Merhaba. Bu videoda elimizdeki Allen Bradley PLC eğitim setini tanıtacağım. Sonra bu setin PLC kısmıyla birkaç tane proje yapacağım. İlk önce setin fotoğrafını açıyorum. Seti genel olarak tanıtacak olursam şurada güç beslemesi var. Burada DC 24 volt çıkışı ve 0 volt çıkışı var. Bunu herhangi bir dışarıdan buton veya herhangi bir sensör falan bağlamak için kullanıyoruz bu ikisini. Buradan giriş kısımlarına sensör beslemesinden beslemesi ve giriş kısımlarına arasında bağlantı yapabiliyoruz. Mesela bir sınır anahtarı bağlayabiliriz şu 24 voltlu giriş arasına. Şurada dijital çıkışların her biri bir led ile ifade edilmiş. Output 00'dan 06'ya kadar 7 tane çıkışımız var. Aynı zamanda PLC'nin üst kısmında da bu çıkışların hepsi mevcut. Burada biraz daha görsel hale getirilmiş. Burada da input 04'ten başlıyor. Buraya dikkat edin. Program yazarken bu çok önemli. 00'dan değil de 04'ten. Burada da yine 3, 6, 8 tane girişimiz var. Burası analog output ve analog input kısmı. PLC'miz burada. Altında da HMI panelimiz var. Bu PLC kısmına programı atıyoruz. HMI kısmına ise de işin biraz görselleştirme kısmı var. Buraya buton tanımlayabiliyoruz. Girişleri ve çıkışları buradan izleyebiliyoruz. Sayıcıların, timerların değerini buradan izleyebiliyoruz. Bu PLC'miz Allen Bradley Micro 820. Bu da operatör panelimiz. Buradan mesela burada bir start bir stop butonu tanımlanmış. Şurada ana ekrana dönme butonu tanımlanmış. Ekrana bu şekilde yazı yazabiliriz. Birkaç sayfa ekleyebiliriz. Sayfalar arası geçebiliriz. Yani sahayı buradan izleyebilir ve kontrol edebiliriz. Bu PLC'nin bağlantıları yapılmış kısmı. Burada gördüğünüz gibi güç bağlantısı yapılmış. Şu PLC ve HMI girişi diye iki tane giriş var. PLC'ye program atarken PLC girişini, HMI'ye program atarken HMI girişini bağlıyoruz. Yani şu an PLC'ye program atmak için. Yani PLC'nin programını ve HMI programını ayrı ayrı atıyoruz. İkisi aynı anda atılmıyor. Bağlantı ya burada olacak ya burada. Şu an HMI için programlama modundayız. Yani HMI'ye bağlantı atıyoruz. Aynı kablo. Bu da normal çalışma modu. PLC ile HMI panel haberleşiyor.
Bu sırada herhangi bir şekilde dışarıdan program atamıyorum. Bu setimizin içinde iki tane Ethernet kablosu var. Biri kısa olan, biri uzun olan. Bu kırmızı olan kısa olan kabloyu bu şekilde PLC ile HMI'yi haberleştirmek için kullanıyoruz. Uzun olanını da PLC ile veya HMI ile bilgisayarı haberleştirmek için kullanıyoruz. Şimdi ben bunu kapatıyorum ve arayüz programımı açıyorum. Bunun için ilk önce RSLinx programını açarak bağlantı ayarlarını yapmam gerekiyor. Yani RSLinx programının mutlaka çalışıyor olması lazım. RSLinx programını açtım. Şuradan üzerine bekleyeyim. RSVHO kısmına tıklıyorum. Bağlanabileceğim cihazları gösteriyor bana. Şuradan burada PLC'min adresini görüyorum. 192.168.1.1 PLC'min adresi. Bu şu an yani RSLinx bunu gördü. Bir de ben kendi Ethernet adresime bakayım. Bunun için başlat kısmına ağ bağlantılarını görüntüle diyorum başlattan. Şuradan Ethernet kablomu Ethernet kısmına özellikler diyorum. Şuradan TCP IP versiyon 4'e tıklıyorum. Şuradan otomatik bir IP adresi al yerine şuraya 192.168.1.1 yazarsam PLC ile IP çakışması olacak. Mesela herhangi bir sayı yazabilirim. Mesela 15 yazayım. Şurası standart geliyor zaten. Tamam diyorum. Ve bu kısmı kapatıyorum. Yani PLC ile benim IP adresim aynı olmayacak. Şuradan Configure Drivers kısmından bağlantı şeklimi seçiyorum. Ethernet IP Driver. Add new diyorum. İsmi önemli değil. OK diyebilirim. Buradan Ethernet kartımı seçeceğim. Realtek. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bu ayarlar daha önceden yapıldığı için aynı PLC'den iki tane gözüküyor. Yani her açtığınızda bu ayarları yapmanıza gerek yok. Ve burayı kapatıyorum. Yani şu an bağlantım yapılmış durumda. PLC'nin adresini görebiliyorum. 192.168.1.1. Şimdi bu program altta kalacak. Connected Components Workbench programını çalıştırıyorum. Versiyon 12'si yüklü bende.
Bu arada şunu da söyleyeyim. PLC şu an Ethernet kabloma bağlı. Yani bunları yapabilmem için bu bağlantının yapılmış olması lazım. Şuradan New Project diyorum. Projenin ismi ve kaydedileceği yeri soruyor. İsmi şu an varsayılan isimli kalabilir. Sıkıntı yok. Controller kısmına tıklıyorum. PLC'mi seçeceğim. Micro 820. Hemen şu deminki resimlerden bizim PLC'mizin modeline bakalım. PLC'miz buradaydı. Bu resimdeydi. Gördüğünüz gibi PLC Allen Bradley Micro 820, şurada yazıyor 20QBB 20QBB. Bunu seçiyorum. Seç diyorum ve projeye ekle diyorum. Ethernet kısmına geliyorum. Buradan PLC'nin adresini yazıyorum. 192.168.1.1. Bunu nereden biliyordum? RSLinx'te şuradan PLC'ye atanmış IP adresi 192.168.1.1. Bunu yazıyorum. Şu otomatik olarak geliyor 255 255 255 0. Buraya da 0 0 0 0 yazıyorum. Şu anda program kısmına gelebilirim. Program kısmı burada. Sağ tıklıyorum buraya. Add diyorum. New Ladder Diagram. Yani PLC'ler genelde ladder'la programlanır. Biz de derslerimizde hep ladder'ı kullanıyoruz. Ladder merdiven diyagramı demek. Pano devrelerine daha çok benzediği için şu an ladder diyagramı oluşturdum. Program kısmına çift tıklayarak bu kısmı açtım. Şimdi bu kısımda neler var? Favoriler, sonra işte bit işlemleri. Şuradan ileri gelirsek bizim en çok kullanacaklarımız timer'lar, counter'lar. Hemen bakalım timer counter neredeymiş? Evet, timer counter burada. Biraz zor buldum. Timer counter'ı seçtiğimde gördüğünüz gibi işte aşağı sayıcı, CT down aşağı sayıcı, CT up yukarı sayıcı. Şuna sağ tıklayıp favorileri ekle diyebiliyoruz.
Yani şu an tıkladığımda CTU'yu favorilere ekledi. Şuradan gelip favorilerde en çok kullandığım işte ton, düz zaman rölesi, yukarı sayıcı. Bu ikisi favorilerde benim işimi görüyor. Şimdi klasik ilk devremizi yapalım. Kesik çalışma devresi. Bir tane normalde açık kontağı tutup buraya sürüklüyorum. Onu sürüklediğimde, kontağı sürüklediğimde böyle bir şey ortaya çıkıyor. Bunu kapatayım. Bir tane de çıkış bobini. Onu da şuraya sürükledim. Şimdi bu şekilde bıraktım. Buna ismini adlandırmasını nasıl yapacağım? Deminki çıkan pencerenin aynısının çıkması için üzerine çift tıklıyorum. Yani demin bu açılmıştı. Şuradan IO yani giriş çıkışları seçiyorum. Şimdi buna bir tane input bağlamam lazım. Yine PLC'mizin resmini, şu setimizin resmini açalım. Şurada digital input 04'ten başlıyordu. Yani 00'dan değil de 04'ten başlıyordu. O yüzden ben bunu atacağım üzerine. Yani 04'e atacağım. Onun için digital output bunlar. Bakın şurada DO yazıyor. Digital input 4. Bunu seçiyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi bunu atadım. Çıkışa ne atayım? Yine çift tıkladım. Digital output 0. Yani şu butona dokunduğumda şu çıkış kesik olarak çalışacak. Yani switch'i açtığımda çalışacak, switch'i kapattığımda tekrar kapanacak. Şu an mühürleme yapmıyorum. Şu an programda herhangi bir hata var mı diye test etmek için build kısmına tıklıyorum. Şu an programı derliyor. Biraz bekletecek. Şu an program derlendi ve herhangi bir sıkıntı yok. Download butonuna tıklıyorum. Nereye download edeceğimi soruyor. PLC seçiyorum burada. Projedeki değerlerle birlikte, yani değişkenlerle birlikte gönder diyorum. Biraz bekletebiliyor.
Şu an projemiz PLC'ye yüklendi ve eş zamanlı olarak buradan PLC'de projeyi izleyebiliyorum. Şimdi PLC üzerindeki switch'e basıyorum. Gördüğünüz gibi 04 numaralı input'a bastığımda 00 çıkışımız aktif oldu. Bunu simülasyondan da görebiliyoruz. Ve switch'te tekrar bastığımızda kapanıyor. Aslında bu switch'i buton gibi düşünürsek bu kesik çalışma projesi oldu. Şimdi bağlantıyı kesiyorum. Bunu sürekli çalışmaya, yani mühürlü haline getireceğim. Bir mühürleme ekleyeceğim. Şimdi şu aşağı dallama kısmını sürükleyip bıraktığımızda bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Yani tam şunun üstüne oturtamayabiliyoruz. Bunu illa bu şekilde oturtmamız gerekmiyor. Mesela örnek veriyorum. Şunu tutup şuraya şu şekilde çektik bıraktım diyelim. Bu şekilde kaldı. Şunu tutup şuraya taşımak daha kolay oluyor. Şimdi şunun üzerine bir tane de normalde açık kontak ekliyorum. Bu açılan pencereden bunu digital output 0 olarak ayarlıyorum. Şu an mühürleme devresi. Tabi mühürleme devresi olduğu için bir tane de stop butonu koymam lazım. Bu da digital input 5 olacak. Neden? Çünkü 4'ten başlıyordu PLC setimizin üzerinde. Digital input 5'i kullanacağım. Yani digital input 4'e bastığımda çalışacak. 5'e bastığımda ise duracak. Şimdi bu devreyi yaptıktan sonra bunu PLC'ye yükleme işlemine geçiyorum. Önce bir tekrar derliyorum. Derlendi, herhangi bir hata yok. Şimdi download diyorum. Şu an gerçek zamanlı olarak devreyi izlemeye başladık. Sıkıntısız bir şekilde yüklendi.
Start butonuna bastım. Çıkışımız çalıştı. Elimi çektim. Hala çalışmaya devam ediyor. Stop'a bastım. Durdu. Bu da sürekli çalışma devremiz. Şimdi ben bağlantıyı kesiyorum. Şimdi bu devreyi zaman ayarlı çalışan bir devreye dönüştüreceğim. Bunun için bir tane yardımcı kontak oluşturmam gerekiyor. Bunun için Global Variables kısmına geliyorum. Yardımcı isimli, YRD isimli bool tipli, yani sadece 1 ve 0 değerini alan bir tane değişken oluşturuyorum. Global Variables kısmında oluşturduğum için bunu ileride panel programında da kullanabilirim. Yani bu yardımcı kontağına panel kısmından da hükmedebilirim. Tekrar programıma geliyorum. Şurada direkt çıkışımız aktif olmasın da yardımcı kontağımız aktif olsun. Ya pardon. Yani ben start butonuna bastığımda yardımcı kontağım aktif olacak ve bu da yeni bir hemen satır açıyorum. Bir tane normalde açık kontak. Bir de aynı şekilde buna da yardımcı kontağımın değerini yazıyorum. Ve bu da ton zaman rölemi aktif edecek. Zaman değerini buraya şu şekilde yazıyorum. T sharp zaman değerini buraya şu şekilde yazıyorum. T sharp 3S, yani 3 saniye. Eğer ki 3000 ms yazsaydım bu da 3 saniye olacak. Yani milisaniye cinsinden de değer yazabiliyoruz buraya. Ve bu da 0.0 çıkışımızı aktif edecek. Digital output 0. 3 saniye sonra. Aynı zamanda şu mühürleme kontağında yardımcı olarak değiştiriyorum ve tekrar bunu derliyorum. Derledim ve herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda PLC'ye download ediyorum.
Şu an eş zamanlı olarak çalışmasını inceliyorum. Programın çalışmasını anlatayım önce. Start'a bastığımda yardımcı kontağı aktif olacak ve kendini mühürleyecek. Yardımcı kontağı ton 1 zaman rölesini çalıştıracak ve 3 saniye sonra çıkışımız aktif olacak. Stop butonuna bastığımızda yardımcı kontağın enerjisi kesildiği için mührü bozulacak ve zaman rölemizin de enerjisi kesildiğinden devre duracak. Hemen bunu PLC üzerinden izleyelim. Start'a basıp elimi çektim. 3 saniye sonra çıkışımız aktif oldu. Stop'a bastım, durdu. Tekrar gösteriyorum. Start'a basıp elimi çektim. Stop'a basınca da durdu. Bağlantıyı kesiyorum. Şimdi bir de bu devreye sayıcı ekleyelim. 0 0 çıkışımız 3. defa çalıştığında, yani bir kere çalıştı durdu, iki kere çalıştı durdu. Üçüncü defa çalıştığında 02, 01 numaralı çıkışımız da çalışsın. Yani 3 kere çalışacak, tam 3. çalıştığında 1 numaralı çıkışımız da çalışacak. Bunun için yeni bir network daha ekliyorum. Buraya yukarı sayıcı ekleyeceğim. Bu yukarı sayıcı sayma ucuna ton 1'in çıkışını ekleyeceğim. Bu yüzden ton 1 nokta Q yazarsam ton 1 zaman rölesi her çıkış verdiğimde sayıcımızın değeri 1 artacak ve 3 olduğunda çıkış verecek. Hemen şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu da 1 numaralı 01 numaralı çıkışımız. Yani 3 kere 00 numaralı çıkışımız 3 kere çıkış verdiğinde 3. çıkışında 01 numaralı çıkışımız çalışacak. Şimdi bu programı derliyorum.
Derledim, herhangi bir sıkıntı yok. Ve PLC'ye download ediyorum. Şimdi program PLC'ye yüklendi. Buradan sayıcımızın değerini de görebiliyoruz. 0 değerinde. Ve programımızı PLC üzerinden izleyelim. Start'a bastım. 3 saniye sonra çıkışımız yandı ve sayıcının değeri 1'e geldi. Tekrar durdurdum. Tekrar start'a bastım. Sayıcımızın değeri 2 oldu. Tekrar start'a bastım. Gördüğünüz gibi 1 numaralı çıkışta, 01 numaralı çıkışta şu an yandı. Şimdi bağlantıyı kesiyorum. Bir de yükselen kenar ve düşen kenar değerlerini göstereyim. Şuradan bit kısmına geliyorum. Bu P yazan favorilerde var mı? Bakayım, favorilerde yok. Bunları favorilere ekleyeyim. P ve N yazanlar düşen kenar ve yükselen kenar simgelerimiz. Şimdi ben hani birinci motor, yani 00 çıkışlı motor üçüncü defa çalıştığı an 2 numaralı motorun ya da çıkışın çalışmasını istiyorum ya. Ben şöyle de bir şey düşünebilirim. Birinci motor 00 çıkışımız üçüncü defa aktif olup sonra kapandığı an, yani ben üçüncü defa stopa bastığım an ikinci motor çalışsın. Buradan düşen kenarı koyuyorum ve şu adres kısmına ise şu değeri yazıyorum.
Bunu yazsam da olur ya da şu çıkışı yazsam da olur. Yazıyorum bu kısma. Yani bu çıkış üçüncü defa yükselip düştüğün andan itibaren diğer çıkışımız aktif olacak. Aynı zamanda bunu sayıcıyı resetlemek için bir çıkışımızı kullanabiliriz. Mesela yani şunun 6 numaralı inputumuzda 06 numaralı inputumuzda sayıcıyı resetlemek için kullanılsın. Tekrar derliyorum programı ve download ediyorum. Yanlışlıkla upload butonuna bastım. Upload PLC'nin içindeki programı çeker. Tekrar download ediyorum programı. Upload işlemini iptal ettim. Programı download ediyorum. Şimdi programımızı PLC üzerinden izleyelim. Start'a bastım. 3 saniye sonra çıkışımız aktif oldu. Tekrar start'a bastım. 3 saniye sonra çıkışımız aktif oldu. Tekrar kapattım. Tekrar start'a bastım. 3 saniye sonra çıkışımız aktif olacak ve oldu. 01 numaralı çıkışımızın aktif olması için bunun kapanması lazım. Yani stop'a bastığım an evet aktif oldu. Bu sayıcıyı sıfırlamak için ise 06 numaralı çıkışımızı yazmıştık. Böylece sayıcıyı da sıfırladık. Bu videoda açık kontak, kapalı kontak, sürekli çalışma, kesik çalışma, zamanlayıcı, sayıcı konularını gördük ve düşen kenar, yükselen kenar konularını öğrendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.